Spor hayatımızın önemli bir parçası. Hareket etmek 7'den 70'e herkes için gerekli bir aktivite. Bu nedenledir ki Sarıyer Belediyesi olarak çalışmalarımızı başta çocuklar ve gençler olmak üzere her yaş grubunu düşünerek planlıyoruz. Çocuklar ve gençlere öncelik tanıyoruz çünkü onları bekleyen geleceğe fiziksel ve bilişsel olarak hazır olmaları şart. Kötü alışkanlıklardan uzak durmaları için her mahalleye bir spor tesisi, sahası ya da alanı kazandırmaya çalışıyoruz. Yaz spor okullarımız bir marka oldu. 3 ay süren eğitim sürecinde çocuklarımız sadece fiziksel aktivite yapmayı değil, sosyalleşmeyi, paylaşmayı, ekip olmayı, rekabeti ve nezaketi öğreniyor. Göreve geldiğimizde vatandaşlarımızın uygun koşullarda spor yapacağı tesis eksikliğini tespit ettik. Hizmete açtığımız iki tesisle bu ihtiyaca yanıt verdik. Sırada yeni tesisler var. Hazırlıklarına başladık. Kadınlarımız için sporu ulaşılabilir kılmak çok değerli. Bu amaçla mahallelere taşıdığımız çalışmalardan aldığımız geri dönüşler çok güzel. Gündüz bakım evlerimizde eğitim alan çocuklarımıza egzersiz yapma alışkanlığı kazandırıyoruz. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Spor aynı zamanda engelleri aşmak için de çok kıymetli. Paydaşlarımızın da desteğiyle engellilerimizi de sporla buluşturuyoruz. Çünkü birlikte çok daha güçlüyüz. Sultanlar Ligi'nde mücadele eden Sarıyer Belediyesi Kadın Voleybol takımımızın hikayesi çok değerli. Takımımızın yüzlerce kız çocuğumuza örnek olması ve altyapımızda geleceğe hazırlanıyor olmaları çok daha anlamlı. Belediyemiz Spor Kulübü sporcuları ulusal ve uluslararası başarılarla bizleri mutlu ediyorlar. Yaz Spor Okulları. Okulların kapanmasıyla Sarıyer'de yaz spor okulları heyecanı başlar. Her yıl erkek ve kız futbol, basketbol, voleybol, jimnastik, yüzme, karate, judo, tekvando, kano gibi çeşitli branşlarda açılan eğitimlere çocuklarımızın ilgisi muhteşem. Öğrencilerimizin kullanacağı spor malzemeleri belediyemiz tarafından karşılanırken çocuklarımız servis desteğiyle evlerinden alınıp antrenman bitiminde tekrar serviste eve bırakılmaktadır. Bugüne kadar 32.847 öğrencimize ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Su Sporları Merkezi. Sarıyer uzun sahil şeridiyle zengin bir deniz kültürüne sahip. Su sporları bu kültürün önemli bir parçasıdır. Geçmişi yeniden canlandırmak, çocuklar başta olmak üzere Sarıyerlileri su sporları ile buluşturmak için Su Sporları Merkezi'ni kurduk. Teorik ve pratik eğitimlerin bir arada sunulacağı merkezde dalış, kano ve yüzme branşlarında eğitimler verilirken aktiviteler de düzenleniyor. Özellikle yaz aylarında geniş bahçe alanının kullanılabileceği merkezde söyleşiler, uzman isimlerden atölye çalışmaları gerçekleştirilecek. Sultanlar Ligi'ndeyiz. Sosyal sorumluluk projesi olarak başlayan serüven, bugün dünyanın en iyi voleybol liglerinden birisi olan Türkiye Sultanlar Ligi'nde sürüyor. Kısıtlı imkanlarla dünya devleriyle yaptığımız mücadele bir farkındalık ve altyapı çalışmasıdır. Altyapımızda yüzlerce kız sporcumuzla yolumuza emin adımlarla yürüyoruz. Projeyle amaçlanan çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak, sosyal gelişimlerine yardımcı olmak, çocukları spora teşvik ederek sağlıklı bir birey olmalarını sağlamaktır. Voleybol sporu ile takım çalışmasını öğretmek, mücadele ruhlarını geliştirmek ve çalışma disiplinini kazanmalarına yardımcı oluyoruz. Sarfit Spor Tesisleri. Poligon ve Huzur mahallelerinde bulunan tesislerde yüzme havuzu, jim, hamam ve saunası ile çok amaçlı spor salonları bulunuyor. Yüzme, jimnastik, yoga, pilates gibi çeşitli dersler veriliyor. Uygun ücretler karşılığında spor yapma imkanı sunan tesis aynı zamanda sosyal projelerde kullanılıyor. Engelli vatandaşlar için haftanın belirli günlerinde özel eğitmenlerle spor yaptırılıyor. Haftanın bir günü sadece kadınlara hizmet veren tesis, çocuklara yüzme eğitimi kapsamında da değerlendiriliyor. Spor kadınlar için mahallelere taşındı. 2015 yılında yaşama geçirilen kadın rekreasyon çalışmaları ile sporu mahallelere taşıyoruz. Mesafe nedeniyle spor yapamayan kadınlar için alternatif yaratan proje sayesinde mahallelerde belediyemize ait olan tesisler, parklar ve doğal alanlar spor sahalarına dönüştürülerek pilates, zumba, yüzme, yoga, step aerobik ve yürüyüş gibi branşlarda eğitimler veriliyor. İlçemiz sınırları içerisinde yaşayan 18-65 yaş arası halkın fiziksel ve zihinsel olarak spor bilincinin üst seviyeye çıkarılması projenin temel amacıdır. Gelişmiş toplumların problemlerinden birisi olan obezite ve hareketsizlik gibi sorunların azalması için katkı sağlıyoruz.
Sarıyer Belediyesi Spor Kulübü. Sarıyer Belediyesi Spor Kulübü 8 branşta 438 lisanslı, 245 lisanssız olmak üzere toplam 683 sporcuyla çalışmalarına devam ediyor. Hocalarının desteğiyle ulusal ve uluslararası müsabakalarda Sarıyer'i ve ülkemizi temsil eden sporcularımız göğsümüzü kabartmaya devam ediyor. Sarıyer Belediyesi Spor Kulübü 2021 yılında da başarılarına yenilerini eklemeye devam etti. Judo ve karate alanında katıldıkları turnuvalar sonucu her iki branşta altın, gümüş ve bronz olmak üzere Sarıyer'e toplam 10 madalya kazandıran gençler Sarıyer'in gururu oldu. Sarıyerli sporcular 2022 yılı içerisinde 48 madalya ve bir kupayla evlerine döndü. Spor tesislerimiz. Çayırbaşı Stadı, yaz spor okulları, amatör spor kulüplerinin maç, antrenman ve turnuvalar için çeşitli sportif faaliyetlerinde hizmet veriyor. Şehit Üsteğmen Uğur Taşçı Spor Tesisleri, amatör spor kulüpleri, okullar, kadın rekreasyon çalışmaları ve etkinliklerin yapıldığı tesis, vatandaşlar tarafından halka açık yürüyüşler ve sportif faaliyetler için de kullanılıyor. Baştan aşağı yenilenen stat, amatör spor kulüplerinin maç, antrenman ve turnuvaları ile halka açık yürüyüşler için hizmet veriyor. Kilyos Stadı. Baştan aşağı yenilenen stat, amatör spor kulüplerinin maç, antrenman ve turnuvaları ile halka açık yürüyüşler için hizmet veriyor. Amatör kulüplerimize tam destek. İlçemizde faaliyet gösteren 33 amatör spor kulübümüzün federasyon katılım bedeli ve kulüp giderleri için düzenli nakdi destek veriyoruz. Kilyos ve Çayırbaşı statlarımızı amatör spor kulüplerimizin antrenman ve maçları için ücretsiz hizmete açıyoruz. Kulüplerimize şehir içi ve şehir dışı müsabakalarda araç desteği sağlıyoruz. Ayrıca kulüplerimize müsaitlik durumunda Kilyos sosyal tesislerinde kamp imkanı tanıyoruz. Etkinlikler ve yarışmalar. Havuzda kano yarışları. Kanoyu havuza indiren etkinlik Türkiye'de ilk kez düzenlendi ve pandemi süresine kadar geleneksel olarak devam etti. Karşılıklı büyük bir mücadeleye sahne olan yarışlar izleyenlere büyük bir keyif yaşatıyor. Lise öğrencilerinin takımlar halinde mücadele ettiği yarışların sonucunda kazanan dostluk oluyor. Karneni getir, havuzda yüz. Sömestr tatilinde karnesini getiren ilköğretim öğrencileri Sarfit Poligon ve Huzur Spor Tesislerinde ücretsiz olarak havuzdan faydalanıyor. Katılan öğrencilere gözlük, bone, kolluk gibi malzeme desteği de veriliyor. Eğitim döneminin yorgunluğunu eğlenerek atan öğrenciler yeni eğitim dönemine enerji depolayarak giriyorlar.
Dünya Yoga Günü Avrupa Yakası resmi etkinliği. Her yıl 21 Haziran günü kutlanan Uluslararası Yoga Günü'nün Avrupa Yakası resmi etkinliğini Sarıyer'de yapıyoruz. Hindistan Başkonsolosluğu işbirliği ile düzenlenen etkinliğe yoğun katılım gösteren vatandaşlar yoga asana, nefes terapisi ve meditasyon uygulamaları yapıyor. Resmi katılımların da olduğu etkinlik çeşitli şovlarla sona eriyor. Kireçburnu Haydar Aliyev'de yoga akşamları. Bahar ve yaz akşamları boyunca açık havada yoga keyfi Kireçburnu Haydar Aliyev Parkı'nda yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Koşusu. Sarıyer'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet Halk Koşusu düzenliyoruz. Atatürk Kent Ormanı'nda gerçekleşen koşunun ilkine gencinden yaşlısına her yaştan spor sever katıldı. Ağaç yaşken eğilir. Zumba Kids ve yoga eğitimleri. Çocuklar için Zumba kursu bedensel farkındalıktan esnekliğe, yaratıcılıktan kas gelişimine kadar hem fiziksel hem de zihinsel gelişime katkı sağlamaktadır. Zumba'nın faydaları çocukların okul ve sosyal hayatlarında başarıya ulaşmalarına katkı sunar. Yoga hareketlerinin çocuklara göre tasarlanarak sunulmasıyla gerçekleşen eğitimler, vücut esnekliğini korumak ve geliştirmekle doğru nefes almayı öğretmeyi amaçlar. Verilen bu eğitim çocukların hem duygusal hem de zihinsel gelişmelerini destekler. Hem okul hem de sosyal yaşamlarına katkı sunar. Sağlıklı nesiller için erken yaşta verilen bu eğitimlerin önemi doğrultusunda gündüz bakım evlerimizde eğitim gören çocuklarımıza uzman eğitmenlerimiz tarafından zumba ve yoga çalışmaları yaptırmaktayız. Her yaşta yoga. Yoga, yetişkinlerde ruh sağlığını iyileştirme, uykuyu düzenleme ve gerginliği azaltma gibi etkilere sahip. Biz de Bahçeköy Ordinarius Profesör Doktor Fahrettin Kerim Gökay Yaşlı Gündüz Bakım Evi'ndeki misafirlerimize haftanın bir günü yoga dersi veriyoruz. Engeller sporla aşılıyor. Zihinsel engelli çocukların bilişsel, fiziksel, psikolojik ve sosyal gelişimlerine katkıda bulunmak, engelli çocuk annelerine ve kardeşlerine danışmanlık ve psikososyal destek hizmetler sunmak amacıyla kurulan EÇADEM'de öğrencilerin gelişimlerini desteklemek üzere yüzme, yoga, hamsball, step, aerobik dersleri veriliyor. Engelleri sporla aşıyoruz sloganıyla sürdürülen çalışma kapsamında engelli çocuklarımız için Sarfit Poligon ve Sarfit Huzur Spor Tesislerinde haftada 2 gün yüzme eğitimi düzenleniyor. Ayrıca Türkan Saylan Sosyal Yaşam Merkezi'nde haftanın bir günü engelli bireylere yoga eğitimi veriliyor.
Yeni bir tesis daha geliyor. İstinye Spor Salonu. İstinye Mahallesi sınırları içerisinde yer alan projeyle Sarıyer çok kapsamlı bir spor salonuna daha kavuşacak. 7500 metrekare alan üzerine 7 kat olarak inşa edilecek salonda havuz ve çok amaçlı salonun yanı sıra fitness'la stüdyo sporlarının da yapılacağı alanlar yer alacak. Yeni tesisimiz başta çocuklar olmak üzere daha fazla sayıda Sarıyerli'ye spor imkanı sunmamızı sağlayacak. Yazın artan spor faaliyetlerini kış aylarına taşımak ve yıl boyunca devam ettirmek için Sarıyer adına önemli bir yatırım daha olacak. Sarıyer Arena. İstinye Spor Salonumuzun yanı sıra bir diğer müjde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yürüttüğümüz Sarıyer Arena olacak. Derbent, Ferahevler ve İstinye mahallelerinin kesişim noktası olan otobüs durakları alanına inşa edilecek yapının projesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlandı.
İdmanlar hayatımı düzene sokuyor. Daha programlı bir hayatım var.
Yani burada yeni arkadaşlarım oldu. Yani birçok arkadaşım oldu.
Hedefim tabii ki de milli olmak.
Eğleniyorum, maç yapıyorum arkadaşlarla.
Burada gelişiyorum, burada öğreniyorum. İleride de inşallah futbolcu olurum.
Buradaki hocalarımız bizle ilgileniyorlar. Bizi kendi evlatları gibi göz önünde bulunduruyorlar.
Ben evde bilgisayar başında oturmak yerine basketbola geliyorum. Basketbol öğrenmeye çalışıyorum.
Eğleniyorum. Burada yeni arkadaşlarla tanışıyorum. Hem ücretsiz hem de buradaki hocalarımız gerçekten bizim için çok uğraşıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Spor yapan çocuk ileride ülkemize kazandırılmış iyi bir insandır yani.